Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle zombi vs zombi yapacağız. Hadi şimdi başlayalım.
Evet arkadaşlar, zombi vs zombiye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aynen öyle.
Hatırlarsanız en son 6.
6. bölümde kalmıştık.
Gece 6'da kalmıştık. Hemen devam ete basalım. Oyunumuza girelim.
Kim oynasın?
İlk ben oynayacağım. Biz 3 tane askerimiz var arkadaşlar. İki tane dev skeleton zombi. Bir tane işte elinde şu ağaç olan zombilerimiz vardı.
Bir tane daha aç zombilerden alalım. Daha çok zombimiz olsun ya. Çünkü iki tane de.
Bir sürü zombimiz var arkadaşlar. Saldırmaya başladılar. Saldırın. Pardon, yanlışına bastım. Saldırın.
Aynen öyle. <laughs> Uyuştu, gördün mü?
Paramız da çok arkadaşlar.
Paraya bakar mısın? <laughs>
4000 paramız var ama bir asker alabiliriz.
Bir tane daha lütfen ondan alalım mı lütfen?
Şimdi.
Kaçıncı bölümde?
Bilmiyorum.
8. de alalım mı? Hı?
Bilmiyorum. Oo, çok zombi gelmeye başladı. Şimdi bir defansa çekilelim şimdilik.
Zaten sabah oldu.
Şimdi saldırın. Oo, Allah Allah Allah.
<laughs>
Bakalım kimin zombileri kazanacak arkadaşlar.
Bence bizimkiler kazanacak. Çünkü sınırsız zombi
Arkadaşlar bu devler gelene kadar bücür zombiler çoktan bitirdi.
koşuyorlar, koşuşlarını görüyorsunuzdur. Böyle atlıyorlar bile. Geriye çekilebilirsin.
Uf, orada bir sürü zombi ölüsü vardı.
Hı hı.
Toplamda bu gece 47 tane zombi.
Bak o da tam da zombi doğuruyormuş.
Evet, tam yeni zombi çıkarken. Toplamda 47 tane zombi katletmişiz. 241 tane toplam. Evet arkadaşlarım, kaldığımız yerden hemen devam edelim. Yükseltmeleri hiç kimseye vermedim.
Aynen öyle.
Askerlerimiz azalmış. Zombimiz bayağı çünkü canları bayağı az arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Aynen.
Biraz zombi alalım. Bu zombi direkt önde bekliyor.
Bir tane daha bundan alalım lütfen ama.
Alacağız alacağız. Videonun sonunda alacağız bir tane daha ama biraz bekle de sabırsızsın sen ya, dur.
Tamam.
Ha evet arkadaşlar, bu geldi sonunda.
Hayır.
Çok fazla hasar tanklayabilen yavaş. Ağır zırhlı ölü skeletonlar. Yavaş. Tank zırhlı. Menzilli bilgislere karşı güçlü. Yani arkadaşlar bunun küçüğü geldi şu anda.
Aynen öyle. Keşke o da olaymış.
Neyse. Sen şu an sıra sende. Bakalım kazanabilecek misin?
Aynen.
Bakar mısın zombilerimize?
Saldır.
Saldır. Şimdi o kafalarına niye şey git ilerlemiyor? Ha zombiler bir çok ya. Oha hepsi yere düşüyor.
Artık zorlaşmaya başladı arkadaşlar.
Hepsi.
Yavaştan.
Zorlamaya başladılar da. Çok güçlü bizim zombiler. Çok hızlı.
Oo, bir sürü zombi öldü. Ha pardon, zombi çoğaldı pardon.
100 tane zombi yapıyormuş.
Kaybediyoruz.
Düşünsene. Düşünsene 100 tane zombi yapıyormuşuz.
Arkadaşlar kaybediyoruz şu anda. Zombi zombi zombi.
10 tane zombi.
Oo kaçın bekle.
Kaçın.
Çok azaldı. Neyse saldır saldır. Bizim büyük süpertonlar yavaş, çok yavaş ya.
Ya bir ayak bir vurur. Aa, onlar ayak vurabiliyor.
İşte bir kontrol edemiyorum şu anda.
Benimki ooo öldü öldü, geri çekil.
Neyse arkadaşlar bayağı bir zombimiz gitti. Hepsi yerde böyle sürüklene sürüklene. 30 tane zombi katletmişiz bu gece. Toplamda 271.
Çok zormuş bu ya.
Tekrardan gene kaldığımız yerden devam edelim. Gece 8'e kaldık.
Bir barikat verdik. İki tane de kılıç'a bir tane kılıcını güçlendirdik ondan sonra
Arkadaşlar şöyle, evet, bir tane barikat verdim. 3 tane kaldı. 2 tanesini kaska, bir tanesini şeye verdim arkadaşlar. Kılıca verdim.
yani kılıçını verdi yani üçünü de.
Yukarı zorlanmaya başladı. Bu kayayı artık geçmeleri lazım. Yoksa kaybedebiliriz.
Acaba hangi zombiler gelecek? Çok merak ediyorum.
Mesela barikatın yarısı gibi böyle kaldığı zaman bize saldırırız arkadaşlar. Ve skeletonlar tekrardan geldi.
Ama iki tane geldi. Az.
Olsun.
Oo, zombiler çokmuş şu an bu arada.
Neyse bu bir zombi çıkarıyor. O açıdan güzel.
Aynen.
Bir tane daha şunu alalım. Ya arkadaşlar şunlar ya, bir bunlar bizim için çok önemli ama onlar yetişene kadar saldırın.
Ya sen de ileri git. Onlara yardım et ya. Öldürüyorlar yoksa. 77 tane adam oldu. Bakar mısın?
Ne kadar çok can gidiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz orada bile?
80 tane adam oldu. Uy. 79. Dur bakalım adam. Hey. Yo biz yeniyoruz.
Neyse daha zombi gelmiyor arkadaşlar.
Hı hı. Şu zehirciler bizi zehir etti ya.
Zehirciler mi? Zehirciler bizi zehir etti.
<laughs> Biraz saçma bir şey söylüyormuşum.
Zombimiz çok azaldı hadi ya. Heh, çok şükür geldiniz de. Gelene kadar.
Ya sen de bir adam doğuruyor musun? Ha doğuruyor. Uy arkadaki.
Bizim arkada bir sürü şeyimiz var. Zombimiz var arkadaşlar.
Allah'tan da doğurmuş yine. Hep doğurduğunda bitiyor oyun.
Toplamda 311.
Zombi de hep bir yıldız veriyor kutuya.
Evet arkadaşlar.
Toplamda 40 tane adam.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi yükseltmelerimiz bu şekilde. İşte hemen hazır verelim. Ve oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim.
Şimdi benim sıram yoksa aynen benim.
Evet sıra. Oo. Arkadaşlar askerlerimize bakın çok azalmış.
45 tane adamımız var.
Biraz daha bunları alacağım arkadaşlar.
Of.
Ne sıkıyor bunlar? He.
Ne? Ha buradan adam gelmiş.
Orada adam varmış, nasıl sıkmışlar arkadaşlar.
Dur ben de bir bakayım onun zombilerine. Sen dedin ki büyük büyük bir Spartan gele, hani bizim iki tane olan mı diyordun?
Yani bunun gibi değil tabii ki de biraz daha küçük ama hatırlamıyorum. Saldırın onun canı ölmesin o. Tamam tamam tamam.
Ya saldırıyor bunlar.
Tamam bizimki saldırsın bir şey olmaz. Saldırın bir tane tek saldırı.
Yok iki tane bak. Bir tane daha var.
Burada da gözüküyor. Kayanın içine girmiş.
Kafası sıkışmış, ayağa kalmış. Şu ağaç vuran çok güzel ya. Ona bayılıyorum.
750 elmas. Saldırın arkadaşlar. Saldırın arkadaşlar diyecektim.
Askerler!
Saldırın zombiler.
Paraya bakar mısın be? Çok değil mi? Görüyorsunuz şurada.
Arkadaşlar zombimiz ooo. Bayağı azalıyor. Oo. Ufaktan kasıyor arkadaşlar. Şimdi bence bir tane buna vuralım.
Çok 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 çok. Ve ateşleri çıkıyor görüyorsunuz hepsinin. Böyle bir tane kostüm var biliyorsunuz, vurduğunda ateş yakıyor.
Hepsini lavı söylüyor. Hepsini tek tek çarptık. Hepsini. Hepsini. Çok
Arkadaki gelenler yani o sonunda ayak vurdular iki tane, ikisi de bak gördün mü?
şu kalkanlarıyla vuruyorlar.
Ayağını yere ayağıyla normal vuruyorlar, ondan sonra o da yere çak diye değiyor.
Ve kazandık.
Ve kazandık.
Artık çok zorlaşmaya başladı ve toplamda 379 tane zombi katletmişiz. Hemen devam et.
Bayağı bir çok olmuş.
Aynen. Hemen devam ede basalım. Şimdi yükseltmeleri bir tane buna vereceğim.
Bir tane de kaska ver, kaska. Bence onun kaskına ver.
Eşit olsun.
Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Ve bu son oyunumuz olacağı için demiştim ki son elde bir tane daha alacağım ve aldım.
Ve
50 askerimiz var. Tabi bazıları 5-6 yer kapladığı için az.
para bakar mısın? Kattır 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 yiyor. Bir tane kazmacı yaptı bir daha yoksa
Bu hal ölmemiş mi?
ciddisin.
Ben şu devi bir kontrol edeceğim arkadaşlar. Çıkartı zor.
Aynen öyle.
Böyle bir vurduğum zaman ayak atacağım. Ve hepsi buz tutacak. Uf arkadaşlar şu ikisi var ya, şu ikisi. Deli gibi zombi çağırıyor. Deli gibi deli gibi.
Arkadaşlar o kutu açılımını çok seviyorsunuz herhalde. Daha fazla gelmesini istiyorsanız atabiliriz. Çok ve izlemişsiniz yani.
Arkadaşlar da buna vursak etkilenirler.
Onun için çok sevindik.
Aynen.
Çok sevindik.
Hemen arkadaşlar bir tane daha vuralım. Zombiler ölsün.
Zaten zombiler de uçuyor. O mantıklı ha.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Geliyorlar ça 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 ça.
10.000 paramız var. 10.000.
Uş. Baya bir paramız olmuş ha. Geldik.
Biraz vuralım ki arkadaşlar bu devimizi.
Ayak vur bir de.
Ayak en sonunda. Şimdi saldırın.
Hı. 91 tane, 96 tane adamımız var. Bu ne?
Arkadaşlar birazdan ayağa basacağım. Sersemletmeye. Bastım.
Bastık.
Bu.
Oo, adamınkiler yere yazdı. Bizimkiler de o 102 tane adam.
Oha.
<laughs>
Deli bir zombi kapışması var şu anda. Çok deli.
Arkadaşlar sizin için o derecede zombiler biriktiriyoruz yani. O kadar seviyoruz ki sizi.
Evet arkadaşlar 100 tane şey olduğu için fazla asker olunca tabii kasabiliyor. Ve kazandık arkadaşlar.
120 tane adamımız var be. 120 tane.
Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.